Evet, kanalımda yeni bir içerikle karşınızdayım. Twitter operasyonu. Hashtag online eğitim zorunluluktur. Kırtasiye alışverişleri yapıldı, kantin ihaleleri tamamlandı, atamalar yapıldı, personel işe alındı, yüz yüze isteyenler susturuldu. Daha neyi bekliyoruz? İyi çakmış. Okula mı gidiyorum, meydan muharebesine mi belli değil. Güzel. Stres. Şu üç beş atom bombası atalım diyen dayı nerede, Çin'le Amerika'ya atalım, birlikte bul beni dayı. Um, peki. I believe in myself. İrem hashtag'i sal artık.
Stop it. Get some help.
Abi bu İngilizce yazma tribini ben Twitter'da hiç anlamıyorum ama me when school, ben okula giderken I'm going to cry. Ağlayacağım. İki ay önce de bu arkadaşlar okullar açılsın diye bir hashtag çıkarmıştı bu arada ha. Herkes konserlerde, düğünlerde, partilerde, ortamlarda. Maske yok, mesafe yok. Ama sıra okula gelince sırf yatarak sınıf geçiyorsunuz diye wow, online diye ağlıyorsunuz. Rahatlığınızı değil, alacağınız verimi düşünün artık. Online zorunluluk falan değil. Yani bir açıdan katılıyorum. Çünkü okulu cidden rahat geçtiği için okulların açılmasını istemeyen insanlar da var. Aa, peki İrem, anlıyoruz. Oha!
No! God, please, no! No!
Ortada eğitim sistemi yok. Arkadaş bayağı cahilce ve düşünmeden konuşmuş. Hani böyle bir durumdan eğitim sisteminin olmamasını çıkarmak cidden garip. Tamam, bu eğitimle ilgili bir konu ama eğitim sistemi başka bir şey.
Stop it. Get some help.
Allah için birileri şu mebi bir sarsalasın, kendine getirsin. Sarsalamak diye bir kelime var mı ya? Varmış. Abi sağlık ve eğitimle ilgili olan bir hashtag'e neden UEFA Şampiyonlar Ligi gündemine sokuyorsun? Yapay zeka destekli akıllı test paneli. Doping hafıza sal artık. <laughs> Burada bile doping hafıza var, yeter. <laughs> Bu güzel bak. Her teneffüs koridorlar. Arkadaşlar bir daha İrem tweet'i çıkarsa videoyu bitir.